Düşünün, gözlerinizi açtınız ve etrafta hiçbir şey göremiyorsunuz. Kapkaranlık. Vücudunuzun birçok yerinde inanılmaz derecede ağrılar ve bunlardan kaynaklı kramplar, spazmlar. Değil hareket etmeye, kolunuzu kaldırmaya dahi mecaliniz yok. Yanınızda küçük bir kap, içindeki domuz etine günlerdir dokunulmamış ve bu sebeple et kokmaya başlamış. Yanına da bir şarap şişesi bırakılmış. Domuz eti yemediğiniz ve içki içmediğiniz için günlerdir ağzınıza hiçbir şey sürmemişsiniz. Gücünüzü toplamak için bir şeyler yiyip içmek istiyorsunuz ama önünüzde bunlardan başka hiçbir şey yok. Sadece açlık ve susuzluk ölümcül bir duruma geldiği zaman zaruretten birkaç parça bunlardan tiksinerek yemek ve içmek zorunda kalıyorsunuz. Ve koridorda ayak sesleri. Ve işte o korktuğunuz kapı sesi. Üç tane yüzü maskeli canavar kaldığınız yeri kontrol için geldiler. Yemeğe dokunulmadığını görüyorlar. Bu maskeli kişilerden ikisi kollarınızdan tutup sizi ayağa kaldırıyorlar. Karşınızda duran diğeri ise soruyor. Çin marşını ezberledin mi? Dudaklarınızı oynatacak gücünüz bile yok. Ama biliyorsunuz ki bu marşı istedikleri gibi okuyamazsanız vücudunuzda yeni izlerin oluşacağı kesin. Gücünüzü toplayıp marşı okumaya çalışıyorsunuz. Çin devlet başkanı en yücedir. Bizim sahibimizdir. O bizim yaratıcı. Bir an duraksıyorsunuz. Bir Müslüman olarak inancınızın gereği bu sözü söylemek çok ağır geliyor. Duraksamayla birlikte karnınıza bir anda gelen jop darbesi. Baştan oku, tekrar. Tekrar baştan okumaya başlıyorsunuz. Yine aynı yere gelince istemsizce duruyorsunuz. Bir darbe daha. Anlaşıldı, bunun okumaya niyeti yok, diyor maskelilerden birisi. Ve o akşam için sanki kurtlar sofrasına gönderilmiş bir kuzudan farkınız yok. Dişleri bileğiyle bu yırtıcılar adeta atmaca gibi saldırmaya başlıyorlar. Gelen tekmelerden birisi her dayaktan sonra patlayan kaşınızın yarasını tekrar açtı. Başka bir tekme nefesinizi kesti. Ağzınızdan kan gelmeye başladı. İçinizden Allah diyorsunuz. Allah! Öksürmek istiyor, öksüremiyorsunuz. Çünkü bir süre sonra bayılmış bir halde benliğinizi kaybediyorsunuz. Düşünün, beş on insanın ancak sığacağı büyüklükte bir koğuşta yirmi otuz kişisiniz. Yeriniz öylesine dar, öylesine sıkışık ki uyuyabilmek için nöbetleşiyorsunuz. Bazı geceler bir kısmınız ayakta beklerken diğerleri uyuyor, sonra yer değiştiriyorsunuz. En temel ihtiyacınızı gidermek istediğiniz tuvalet ihtiyacınızı bile giderebileceğiniz bir ortam sağlanmıyor. Haftalardır kimse yıkanmadığı için koğuşu bitler basmış durumda. Sürekli kaşındırıyor. Koğuşun köşesindeki birkaç kişi yediği dayaklardan aklını kaybetmiş, sürekli sayıklıyor, bağırıyor.
Abdest alıp namaz kılmak istiyorsunuz ama su yok. Duvarlara sürtünerek teyemmümle abdest aldıktan sonra sıkışık bir köşede namaza durmaya çalışıyorsunuz. Ancak nöbetçiler koridorda dolaşırken namaza durduğunuzu görünce kapıyı açıp içeriye giriyorlar ve üzerinize çullanıyorlar. Bayılana kadar dövüyorlar ve sizi kollarınızdan kaldırıp tecrit hücrelerine götürmek üzere yola çıkarıyorlar. Düşünün, eşiniz ve çocuklarınızla evinizde oturuyorsunuz. Zil çalıyor bir anda. Korkuyla kapıyı açıyorsunuz. Acaba askerler mi geldi diye düşünüyorsunuz. Ve korktuğunuz başınıza geliyor. Kapıya gelen askerler sizi kolunuzdan tuttuğu gibi sürükleyip götürmeye başlıyor. Eşiniz ağlıyor, askerlerin eline yapışıyor. Bırakın, ne olur götürmeyin, bırakın derken eşinize tüfeğin dipçiyle vurup evin içine yakıyorlar. Çocuklarınız baba, baba diye ağlıyorken kapıyı kapatıp gidiyorlar. Çocuklar yüzü kan içinde kalmış eşinizin başında ağlarken kapı bir daha çalıyor ve bir Çinli geliyor. Artık bu evin reisi benim. Sen de benimle evleneceksin. Benim karımsın bundan sonra. Eğer kabul etmezsen çocuklarla birlikte seni de hapse atacağız diyor karınıza. Karınız şok içinde olduğu yere bayılıp kalıyor. Düşünün, Ramazan ayındasınız, sahura kalkmanız gerekiyor ancak bunu kesinlikle dışarıda gezinen askerlere belli etmemeniz gerekiyor. İşte bu yüzden pencereleri ve camları komple demirle kapatıyorsunuz. Işıklar kapalı ve sessiz bir şekilde kalkıp yemek yemeye çalışıyorsunuz. Çünkü eğer sahura kalktığınız duyulursa sizi de hapise götürebilirler. Bir gündüz vakti kapınız çalıyor. Üç kişilik bir memur ekip ailenize ziyarete gelmişler. Sizinle yemek yemek için. Böylece oruç tutup tutmadığınızı tespit etmeye çalışıyorlar. Yemek hazırlıyorsunuz onlar için ve hep birlikte korkuyla sofraya oturuyorsunuz. Memurlar yemeklerini yemeye başlarken bir yandan da sizi izliyorlar. Yemek yemediğinizi gördükleri zaman siz oruçsunuz deyip telefonla askerleri arıyorlar. Bir süre sonra askerler eve gelip hepinizi tutukluyor ve hapse götürüyorlar. Düşünün, dışarı çıkmak için eşarbınızı başınıza bağlıyorsunuz ve evden çıkıyorsunuz. Çarşıya doğru giderken askerler sizi görüyor ve durduruyor. O başındakini takmak yasak bilmiyor musun diyorlar. Başımı kapatmam gerekiyor diyorsunuz. Sen kanunlara nasıl uymazsın diye askerlerin birisi tokatı vurup sizi yere seriyor. Askerlerden biri kafanızdan eşarbınızı söküp alırken diğerleri de tekme tokat üstünüze saldırıyor. Sonra kelepçeyi takıp sizi hapishaneye götürüyorlar. Düşünün, evinizde çocuklarınızı ve komşunuzun çocuklarını Kur'an okumayı öğretmek üzere toplandınız. Beraber harfleri tekrar ediyor, çocuklara güzel bir şekilde ders veriyorsunuz. Derken kapı kırılacak gibi çalmaya başlıyor. Açın kapıyı. Kapıyı açıyorsunuz, askerler bir anda içeriye doluşuyorlar. Ve sizi yakaladıkları gibi yere yatırıp kelepçe takıyorlar. Çocuklar korku içinde bağırmaya başlıyorlar. Sizi yerden kaldırıp hapishaneye götürürken görüyorsunuz ki çocukları da başka bir araçta eğitme kampına götürüyorlar. Çocuklarınız anne, anne diye bağırırken siz de çocuklarınıza seslenmeye çalışıyorsunuz ama ağzınızı tıkıyorlar. Sesiniz çıkmıyor. Canınızdan bir parça olan çocuklarınız ömür boyu sizden koparılıyor. Sessizlik ve karanlık içinde kayboluyorsunuz.
Dinlediğiniz bu bölümler size garip ve rahatsız edici gelmiş olabilir. Ancak bu anlattıklarımız bir senaryo, kurgusal bir hikaye veya vizyona girmiş bir filmden kesitler değil. Gerçekten yaşanmış hayatlardan bir parça. Bizlere dinlemesi bile zor gelen bu durumları Doğu Türkistan'daki binlerce, belki milyonlarca kardeşimiz her gün yaşıyor. Hem de onların bunca işkenceye, bunca zulme maruz kalmasının tek sebebi La ilahe illallah davası. Dünyanın birçok yerinde olduğu gibi Doğu Türkistan'da kanayan bir yaramız. Onlar Müslümanlığın ilk yıllarında Mekke'de zalimlerin ve kafirlerin ortasında kalan bir avuç sahabe efendilerimiz gibi canları ve malları pahasına Müslümanlığın o coğrafyadan silinmemesi için yıllardır çabalıyorlar. Oysa Müslümanlar sessiz, insanlar sessiz, dünya sessiz. Yaşanan acıyı anlatmaya kelimeler bile tarifsiz. Doğu Türkistan'daki bazı kardeşlerimiz dayanacak gücümüz kalmadı, bizler eriyip gidiyoruz diyerek haykırıyorlar bizlere. Orada bulunan, söylemeye dilimizin bile varmadığı türlü işkence ve tecavüze maruz kalan bacılarımız hocalardan fetva istiyorlar intihar etmek için. Kimi kardeşlerimiz yıllardır ailelerinden haber dahi alamıyor. Bir düşünüp kendimizi onların yerine koyalım. Sene iki bin yirmi bir olmuş yahu. Dünyada böyle şeyler kaldı mı? Gerçekten böyle zalimlikler var mı? Çok abartılıyor söylenenler diyerek sen de uyuyan uyuşturulmuş Müslümanlar gibi gözlerini kapama kardeşim. Zulme rıza zulümdür. Taraftar olsa zalim olur. Zulmün ateşi sessiz kalırsak hepimizi yakar. Yüce Allah Hud suresinde buyurmuyor mu? Zulmedenlere en küçük bir meyil göstermeyin. Yoksa cehennem ateşi size de dokunur. İyi de ben ne yapabilirim, elimden bir şey gelmez deme. Bu videoyu daha çok kardeşimizin görmesi ve bu durumlardan haberdar olması için paylaşabilirsin. Bir zulme engel olamıyorsanız en azından onu duyurun. Olabildiğince bu zulmü duyurmaya çalışalım kardeşim. En önemlisi ise her namazdan sonra ellerini açıp Rabbimizin huzurunda gözyaşlarıyla kardeşlerimiz için dua edebilirsin. Hep birlikte edeceğimiz binlerce dualar sayesinde Rabbim zalimlerin zulmünden kardeşlerimizi kurtaracaktır inşallah. Selametle.
جمال الوجود بذكر الإله.